Bir, iki, üç.
Hadi gidelim baba. Lanet olsun bu map'e.
Lanet olsun bu sevgi. Kanka bence burada şey artık sigara molası sigara. Bir sigara içelim.
Ha?
<laughs> Bir sigara içelim.
Yok yok, çok kestirme bana videoyu ya. Dur dur gel bitirelim bitirelim.
Tam bir kere keseceğiz işte.
İlk bir kere keseceğim zaten.
Tamam.
Şurada, şuradan da atalım.
Burası kesme yerin.
Hı?
Burası kesme yerin. Burası kesme yerin.
Bura kesme yerim değil oğlum. Ben videonun ay son bölümünü keseceğim.
Burası son bölüm işte. Aman.
Yani dayanan dakikada. Aha. E sen nasıl geçtin?
Ananı
Ağzıma sıçtı kanka benim. Sen nasıl geçtin?
sinirlendim. Sigarasızlık vurdu. Ee?
Tamam o zaman. Tamam. Sigara molası veriyor muyuz? Ona göre durduracağım videoyu.
Yo, yo, devam abi.
E, tamam benim için sıkıntı yok oğlum. Sigara sigara diye ağlayan sensin.
Devam abi. Ben değilim oğlum. Ha, şöyle geçeceğim ben. Sen neredesin hala gelemedin? Hı? Ağzıma sıçtı.
Kanka bunlar beni öldürüyor ya. <laughs> Sen de mi öldün?
Ben de öldüm. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
<laughs> Ana.
Senin kafandaki niye ötüyor? Dur bakayım.
Sik. Nasıl boyadın lan sen?
Neye?
Bu sağ solu.
Ben boyarım. Bilmiyorum ki nasıl boyadım.
<laughs> Nasıl boyadın?
Şöyle boyadım oğlum. Şöyle boyadım lan.
Ha öyle de.
Hı. Yo. Aa. Ne oldu bana?
Wow. Wow.
Aa, aptal gerizekalı ya.
<laughs> Günaydın. Mal. Sen görmedin ben gördüm. Amına koydum salağa.
Bana görmüşüm zaten.
Ben gördüm ben koydum ya. Hadi lan al lan beni.
Dur bakayım bir.
Ya.
Ne oldu? Ne oldu oğlum?
Yap bir daha yap.
Ne ya?
Yap yap. Yap yap. Şuraya at.
Karı gibi ağlıyorsun ya. Bir dur ya.
Dur. Gitme gitme canım benim, gitme. Ya gitmesene canım benim. Ya geri zekalı gitmesene geri zekalı.
Niye bozuyorsun? Niye bozuyorsun? Niye?
Neyini bozdum? Beyinsiz.
Oğlum niye durduk yere kapandı o zaman?
Neden kapandı acaba?
Amına koydum. Niye kapandı?
Gel bir. Gel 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 geri zekalı gel. Kafasını hebele hübele yaptım ya.
Ben kapattıysan büyük söveceğim.
Bak. Bak bakayım.
Evet.
Bak bak. Bu ne? Bu ne? Bu ne?
Ne ne?
Bu ne?
Ne ne?
Bu ne? Duvar. Geri zekalı. Ha?
Evet. Duvara.
Buradan geçince ne oluyor?
Kafanı <laughs>
Ha? Evet hocam, sıfırlandık mı?
Sıfırlandık.
Ne yaptık şimdi?
Buradan buraya geçeceğiz.
<laughs>
O da iyiydi. O da iyiydi. Gelirsen buradaki mantığı göstereceğim.
De bunları kullanmamız lazım. Bence ben gelmeyeceğim oraya. Sen göster bakayım.
Şurayı şey açabiliyor musun?
Evet. Sanırsam açıyordum oraya. Yok, açamıyorum.
Açamıyor musun?
Hı-hı.
Benim bir her türlü o tarafa geçmem lazım gibi. Bu ne sike yaradığını anlamadım bunun. Bunu çeviriyoruz ama.
Ben de anlamadım onu.
Aletleri şuradan öldürmemiz lazım gibi geliyor hadi hayırlısı.
Aha, ne yaptın lan?
Ben de böyle delikanlıyım.
Mal oldular.
Gel.
Ee?
Hallettim buraya.
E, e, yani çok tuhaf bir halletmeydi kanka o.
Yani bu ne işe yarıyor? Bu ne işe yarıyor? Bu da bunu çeviriyor.
Ben nasıl geleceğim kanka oraya? Bunu kullanmayacak mıyız peki? Bu arkadaşı.
Şunu kullanacağız.
Ha, oradan kullanacağız.
Ama buranın hep açık kalması lazım. Burası hep nasıl açık kalacak?
Ha, oraya sen nasıl zıpladın kanka? <laughs> Sonra nasıl zıpladın?
<laughs> Ben burada ordu fethettim amına koyayım. Şuradan şuraya zıplayamadı ya. <laughs> Gel göstereyim gel.
Geliyorum. He. Şöyle.
İlk aha ilk aha oradan zıplayacaksın. Aynen.
Aç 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 aç.
Tam da ikimizin biri geçse oradan bir şey yapıyordur herhalde diye düşünüyorum. Sen hazırla, ben şuradan bir daha atlayayım. İstiyorsan veya sen atla, fark etmez.
Nasıl atlayacaksın oraya?
Sen hazırladın mı kendine?
Ne, neyi hazırlayacağım ben?
Şu köşedeki şeye. Sağdan bir portal açacaksın. Ha, ilk ondan bir al.
Lan şuraya bir daha at.
Niye kapattın?
Bir daha at. Sen zıplayınca ben böyle bu hareketi yapmayacak mıyım?
Yok.
Ne yapacağım ben?
Şunu açacaksın sadece. Şuradan dalgayı vereceksin ya.
Bu mu?
Bakayım. Yapamıyor ki.
Dur. Bu.
Hah o.
E, nereye gidiyorsun? Irmağa mı?
Yirmiye gidiyorum ben. Bakayım. Buradan bir şey yapılıyor mu?
Sen de aynısını bana yapacaksın mı?
Ama burası açık kalması lazım.
Tamam.
İşte.
Kalır ki. Ha, kalmaz ki.
Kanka. Ee, şöyle alsam ben onu.
E, ben nasıl geleceğim?
Ben onu nereye alsam peki? Ee, şöyle alsam.
Ha tamam, ben de buraya atacağım.
Yok.
Ha.
Oraya atılmıyor.
Bunu kullanmadık değil mi biz?
Bunu hiç kullanmadık.
Top mop var mı oralarda bir yerde?
Burada bir yerde bir tane düğme var.
Bas bakayım.
Bastım düğmeye. Ne oldu?
Bilmiyorum.
Ha, tamam gel, bitti oyun.
Ne oldu?
Buraya gel.
Oraya mı geleyim?
Ha, oyunun en başına gel. Geldim mi?
Ha, açtın mı sen şimdi orayı?
Ölsen de olurdu. Ha. Böyle yapacağız kanka. Selamünaleyküm.
Something is wrong. This door should be opening.
Evet. Açılıyor mu?
Ee, aç artık, geldik amına ya.
Ha. E
Is that camera hooked into the lock?
yani
Yani
Try something.
bir şey deneyin.
ne deneyek abi?
Abisinin günü.
Ha şuraya mı gideceğiz? Bak şurada bir yol vardı ama.
You can't give up now.
Şimdi pes edemezsiniz. Pes etmedik oğlum, bir dur ya.
What about that camera?
Ha ölemiyoruz amanım. Ölemiyoruz daha buradan.
The locking mechanism can tell you aren't humans.
Kameraya odaklanın mı dedi. Ne yapacağız kameradan?
This lock requires humans.
Ben deli danalar gibi döndüm ama bir şey olmadı.
You did it.
Ha başardınız ya.
Kamerayı korkuttum kanka.
Ha, ikimiz de özel hareketimizi yapınca açıldı.
Garip.
Bitti mi şimdi?
Değil mi bu ya? Ha.
Biz insan mı sanıyor şu an kamera bu?
Yine yine öleceğiz amına koyayım herhalde. İnsanlarla mı buluşacağız şimdi, ne olacak?
Efekti kes amına.
Açıldı susam açıldı.
Hadi bay.
Sikecekler bizi galiba.
Aa şey çalışıyor, sol tık sağ tık.
Ha, ben diyorum bizimkiler sallıyor mu etrafı bir şeyler?
You did it.
<laughs>
You really did it.
Aha.
İnsan bedenine mi gireceğiz?
All your testing was worth it. Just look at all those test subjects.
Maşallah kardeşim.
Think of all the testing. You saved science.
Vay amına.
<laughs>
Lan be, neymişiz be biz?
Enough celebrating.
Ulan be.
We have more work to do.
Yapılacak daha çok işimiz mi var?
Aha.
Öldürdü beni amına koyayım.
Aa.
Let the science begin.
Dedim ben mi öldürdüm seni?
Oyun bitmedi mi? Oğlum insanlar bu oyunu kaç saatte bitirmişti? <laughs>
Kanka bizim üç saat, üç dört saatimiz oldu. Eşli test olanı tamamla.
Let's look at their files.
Tüm eşli parkurları yapmışız kanka.
Adrian Madrian. Araya şey girdi lan, taret girdi.
Bitti galiba.
Not a team player.
Taret mi girdi araya?
Ha.
Dur izliyorum şu an. Aha.
Horrible people skills.
Berbat insan ilişkileri. Takım oyunu değil dedi.
Never listens.
Asla dinlemez.
Aa ben geçtim az önce.
Never shares.
Asla paylaşmaz.
Always sleeping. Never on time.
Bitti galiba. Çıkmamız mı gerekiyor?
Kanka şş, <laughs> bilmiyorum. Ben beklerim abi.
Inattentive listener.
Bu kadar gelmişim.
C'den devam ediyor bu arada.
Awful attendance record.
Alfabetik devam ediyor.
Bu sanırım oyunu
Blabbermouth.
yazanlar falan filan mı ya? Sağda geçen insan.
Oh, hates Mondays.
Kanka yok.
Oğlum ne yapacağız biz?
Incoherent.
Bitti galiba kanka.
Mm, insecure.
Aha bir şey taşıyor şerefsiz. Gördün mü?
Hmm, gördüm. Böyle bir oyun sonu olamaz ama ya.
O zaman oyunun sonuna geldik.
Procrastinator.
Ee, Oyun sonunda olmayabilir mi?
Yok sana. Bizi izlediğiniz için teşekkürler efendim. Bay bay.